İyice kalçayı sık burada. Evet, kalça çok sıkı. Evet, kalçanıza dokunun ve nasıl sıkı olduğunu hissedin. Aynı anda yaşamak istiyorum. Dizimizi. Evet, Kaan da ezberlemiş. Taş Ebru, taş diyor hemen. <laughs> Nefes alıyoruz. Taş mı Kaan?
Vallahi selülitlerim gitti.
<laughs> Nefes. Son kez. Çok güzel. Nefes alıyoruz hemen. Kalalım gittiğimiz yere kadar gidelim, orada pas yapalım. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım.
Süper.
Evet, omurga rotasyonu çok önemli gerçekten. Nefes alıyoruz ve veriyoruz. Sırtımız için. Evet, süper. Nefes. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Al. Al. Nefes ver.
Sarı olanı.
Tekrar. Kesinlikle ama yani Kaan, böyle bir şey olabilir mi ya? Eren'i bulmuşlar sanki dünyada. Almışlar yüzünü.
Üretmiş, üretmiş.
<laughs> Nefes al.
Alıp koyalım. Ebru'ya sürpriz.
Bence de.
Alıp koymak lazım.
Evet evet Kaan.
Al nefes ver. Tekrar nefes al ve nefes ver, geri at. Al nefes kalk ve uzat kolları. Tekrar nefes al ve nefes. Hatta geçenlerde tweet atmıştım bir fotoğrafını. Küçük toptan ayrılmıyor. Konuğum olacak. Sonrasında pasta tasarımcımız var. Elif Kolankaya. Bence muhteşem pastalar var. Düğün pastası, her türlü pasta esasında kendisi yapıyor. Pasta tasarımcısı, bence bizden kesinlikle ayrılmayın. Çok güzel bilgiler vereceğim. Hemen geliyorum. Üzerimi değiştiriyorum. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Ebru'yle de takılı kalıyorsunuz. Geliyorum. Aynı zamanda biraz önce gördüğünüz evi 3 boyutlu izleyeceğiz.
Evet.
Bu gözlüklerden varsa ne şahane olacak bence, değil mi?
Evet, varsa herkes taksın birazdan.
Hı. Metabolizma hızlandırıcı şeyimize devam edeceğiz. Bir yiyecek var ki o yiyecek gerçekten metabolizmayı yani tam kalbinden vuruyor, inanılmaz hızlandırıyor, yağları yakıyor, kasları yerinde tutuyor. Yağları eriten, yağları etkileyen, aynı zamanda kasları da yerinde tutan gıda greyfurt, pembe greyfurt. Evet, renkli o hani sarı olanlar değil, böyle kırmızı gibi içi pembemsi oluyor ya.